Evet, sular çekilmiş. Dikkatimizi çekti. Aslında biz suda taş kaydırmaya geldik e, çocuklarla birlikte. Ama baktık ki adaya geçilebiliyor dedik, e, geçelim. Ben hiç geç, geçmemiştim. İlk defa geçeceğim şimdi adaya.
Hı hı. Güzel değil mi?
Yani güzel tabii. Adana çok güzel zaten.
Evet.
E, yani bak baktığınız yere de bağlı. Nasıl baktığınıza da bağlı. Yoksa Adana çok güzelliği çok fazla. Yoksa şehir merkezine beş dakika mesafede geliyorsunuz, farklı bir ortam.
Herkese tavsiye eder misin?
Tabii ki de. Tabii ki de. Adana'ya gelen herkesi bekleriz.
Vallahi dolaşmaya çıkmıştık. Uzaktan yolu görünce bir adayı görelim dedik.
Hı hı.
Oğlumla beraber.
Hiç görmüş müydünüz siz adaya gitmiş miydiniz?
<laughs> Yok yani altı senedir Adana'dayım. Hiç e, denk gelmedi yani böyle.
Hı hı.
Daha önce de herhalde oluyordu yıllarda ama bana denk gelmedi. Güzel bir işte gidip bakalım. İnşallah beğeneceğiz.
Herkese tavsiye eder misiniz?
<laughs> Kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle bisikletle gelsinler. Çocukla birlikte böyle ailecek. Güzel olur yani. <laughs>
Şöyle olmuş. Tam temiz buradan. Şöyle atacaksın.